Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. DeF4ck YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Çok güzel bir oyun. Bir Türk geliştirici tarafından yapılmış SpaceBourne 2 adında efsane. <laughs> Gerçekten efsane. Hani öyle lafın gelişi değil. İlk oyuna girdiğinizde bu ne amına koyayım diyorsunuz. Bir süre oynuyorsunuz. Ama eğer yarım saati geçkin bir yarım saat biraz dişinizi sıkabilirseniz, oyunu anlayabilirseniz gerçekten içine alıyor. Çok da eğlenceli, çok da hoş, açık dünya bir uzay temalı bir oyun. Bu tarz yapımları seviyorsanız ilginizi çekebileceğinizi düşünüyorum bu oyun. İlk başta hani gemiyi nasıl kaldırırım, indiririm, yok şuraya nasıl giderim, buraya nasıl giderim diye çok kafam karışıyordu. Gerçekten böyle beynim amcıklaşmıştı. Oyun yönlendiriyor ama fakat o yönlendirmeleri ben alamıyorum. Biraz onda mı eksik kalmış bilmiyorum. Bir süre anlamanız zor olabiliyor. Şu an ben korsan sistemindeyim. Korsan güneş sistemi mi derler artık. Buradaki gezegenlerin hepsi korsanlara ait. O yüzden şu an bulunduğumuz station'da korsanların station'ı. Buradan hatta göstereyim hangi sistemdeyiz. Görev icabı beni buraya getirdi oyun. Şöyle göstereyim harita. Alsat adında bir sistemdeyiz. Buranın mal sahibi korsanlarmış arkadaşlar. 4 gezegeni var. 2 istasyonları varmış burada. Böyle bir sürü sistemler var. Bu sistemlerin içinde de işte gezegenler, stationlar falan filan var. Şu an mesela bakalım bir Alsat, Tameran, Mirit, Kaydan böyle bir sürü yer var. Mesela buranın mal sahibi ile benim aram güvenlik biraz kötüymüş mesela burada. Güvenlik biraz sıkıntılı. Bunların nasıl güvenlikleri varmış falan filan. Şimdi oyunun olayı ne? Oyunun olayı abi böyle uzayda, uzay boşluğunda bir korsan olduğunuzu düşün. Ya bir şey olduğunuzu, pilot olduğunuzu. İsterseniz maden yaparsınız, para kazanırsınız, geminizi ve kendi karakterinizi güçlendirirsiniz. İsterseniz ne bileyim burada mesela görevler yaparak, insanları koruyarak para kazanabilirsiniz falan filan. Ben şu an o kadar çok ilerlemediğim için oyunda size şu şu yapılır diyemiyorum. Fakat YouTube'da Türk içeriği çok az olduğu için dedim biraz da oynadık. Ben de dedim bu videoyu çekeyim, en azından bildiğim kadarını göstereyim. Herkes çoğunlukla ilk bölümden itibaren başlıyor. Tüm 2-3 tane video var zaten. 2-3 tane de video ilk bölümden itibaren böyle seri şeklinde yapılmaya çalış. Bir bilgilendirici içeriği olmayan videolardı. Neyse. I'ya bastığınızda burada inventörünüz gözüküyor arkadaşlar. Burada karakteriniz, karakterinizin yetenekleri. Burada benim mesela asker yeteneğim level 3 askermişim. Pilotlukta da level 7'ymişim. Maceracı levelimde 2'ymiş. Buradan bu skill'lere verebiliyorsunuz. Tabi skill'iniz varsa. Adliden de eğer suç geçmişiniz varsa veya arananlar listesindeyseniz bunları görebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da artık imparatorluklar mı, factionlar mı ne derler, bunların da yaptırımları olabiliyor. Eğer bir şeyiniz varsa. Sağ alt tarafta paranız gözüküyor. Ben bu parayı çoğunlukla Nasıl desem, savaştığım gemilerden çıkan eşyalarla satarak kazandım. Station'lara satarak kazandım. Bu da benim gemim. Şu an bu gemiyi ben satın almadım. Ana görevi ilerlettikten sonra babanızın vefatından sonra bu gemi size kalıyor. Burada işte hangi silahların takılı olduğu, yükseltmeleri, sondaları bilmem neleri görüyor. Mürettebatınız şu an ana görev icabı bunlar buraya geldi. Normalde kendi mürettebatınızı falan nasıl topluyorsunuz onları bilmiyorum. Onlar artık başka bir videonun konusu olsun. Tam olarak o kadar bilmiyorum. Kargo bölümü sizin inventörünüz. Türkçe'de biraz sıkıntılar var arkadaşlar, onu söyleyeyim. I'larda sıkıntılar var. Türkçe karakterlerde sıkıntılar var. Birazdan zaten görürsünüz. Onun dışında mesela kendi karakterinizin silahları da burada arkadaşlar. Burada fiyatlarını, işte silahların şeyini falan görebiliyorsun. Ben hatta daha güzel bir şey yapabilirim. Sözleşmelerde de işte görev aldıysanız görevler, sözleşmeler, ödüllerden şeyleri takip edebilirsiniz. Yani görev yeriniz sözleşmelerde. Loncalar var. Loncalar işte can alıcı. Mesela ben serbest çalışanlar loncası diye bir loncaya girmek için bir station'a git. Station'da denmez aslında. Bunların kendi station'ları var. Onlara git. Oradan bunların mülakat görevlerine girdim. Mülakatı geçtikten sonra serbest çalışanlar loncasına girebildim. Girmeye hak kazandım. Bunlar ne yapıyor? Bunlar bu loncaya girdikten sonra arkadaşlar burada galaksi ağında pilot arıyorum kısmında bunlar açıldı ben. Buradan bu görevleri alarak gerçekleştirebiliyorum. İşte kaç level olduğu yazıyor, ne kadar deneyim, ne kadar para kazandıracağı yazıyor. Bunları yaparak şöhretimi, itibarımı arttırabiliyorum ve para XP kazanabiliyorum. Mesela buradan bir tane biraz sonra yapalım. Level 6 bir görev varmış. Ne diyor? Ölü olmasını istiyor. Bu görev için LFP paneli ile sözleşme imzaladı. Güneş sistemini bulabilirim. Bilmem ne güneş sisteminde bu adamı bulabilirim. Bunu onaylayalım. Neredeymiş? Ona da bakalım. Dıran. Dıran buradaymış arkadaşlar. Buraya Q koydum mesela. Tamam mı? Rota oluşturdum. Yaklaşık 3 sistem gideceğiz. 3 sistemi nasıl gideceğiz? Şimdi göstereceğim. Çok güzel bir yolu var. Gemimize bindik. Yavaştan gemimizi kaldıralım. C'ye basarak dış kamerayı alabiliyoruz bu arada. Şekilde şuradan çıkalım. Şimdi uzay boşluğuna indik. Nereye, nasıl gideceğiz arkadaşlar ders. T'ye bastığınızda yakın çevrenizde bu sistemin içinde neler var, bu yıldızın içinde neler var görebiliyorsunuz. Burada mesela Stargate'ler var. Bu Stargate'ler sizin bir yerlere zıplayabilmenizi, artık ne diyorlar ona, Işık hızına çıkıyorlar ya, böyle jumplıyorlar. <coughs> Onu yapabilmenizi sağlıyor. Tabi illa ona ihtiyacınız yok. Siz de yapabilirsiniz. Fakat oradan daha hızlı oluyor. Yıldız kapısıymış. Sektörleri seyahat etmenizi sağlayan bir yıldız kapısı. Zaten Türkçe açıklaması da yazıyor. Buraya bir kere tıkladığımızda zaten ekrana geliyor işaret. Ondan sonra mouse'un orta tekerleği normalde ama benim mouse'umun orta tekerleği çalışmadığı için başka noktalara koydum o şeyi, tuşu. Mouse'un orta tekerleğini tıkladık. Kalibrasyon yapılıyor ve Shift'e basarak Stargate'e atlıyoruz. Oyunu alacak arkadaşlara şöyle söyleyeyim. Beni açtı. Gerçekten iki arkadaş aldık biz. Mami ile birlikte aldım. Benim arkadaşımla birlikte aldım. Mami hiç beğenmedi. Bir süre oynadı. Bu ne amına koyayım dedi. İade etti. Ben de çok sevdim. Yani bu tarza Bu tarz oyunları seviyorsanız, uzay temalı, böyle açın ya ne bileyim, bir de nasıl desem biraz ufak tefek bugları, hataları, ses patlamaları, bazı yerlerde seslendirmede hatalar falan olsa bile oynayabilirim diyorsanız, çok takılmıyorsanız alabilir, deneyebilirsiniz. Zaten bu videodan da bir fikir kendinize çıkarırsınız. Gemi savaşları biraz ben beğendim açıkçası, fakat bazı arkadaşlar beğenmeyebilir. Farklı bir gemi savaş sistemi var. Stargate'e yaklaştıktan sonra şuradan Stargate'ten seyahat rotasını ayarla dedik. Evet, rotamız ayarlı. Rotada sıkıntı yok. H'ye basarak buradan Stargate'e... Bu arada şunu anlatmayı unuttum. Mesela etrafınızda bir gemi var veya bir yerleşke var, bir şey var. Bununla iletişim kurmak istiyorsanız H'ye bastıktan sonra ekrana mouse geliyor ve burada sinyaller diye bir kısım var. 3 kısım var arkadaşlar. En soldaki kısımdan bunlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Mesela bir station'a yaklaştınız, işte yerleştirme talebinde bulunabiliyorsunuz ve size bir bağlantı noktası veriyor. Oraya geminizi park edebiliyorsunuz. Veya diğer korsanlarla ticaret yapabiliyorsunuz veya onlara saldırmak için onlarla iletişime geçebiliyorsunuz, soymak için. Onun dışında işte Stargate'e geldik. Stargate'ten de rota ayarladım. Sonraki rotaya atla dediğimde diğer rotaya atlayacağız. İçine girip Stargate'e. Sonraki rotaya atla dedim. Yaklaşın diyor. Atlama noktasına yaklaşın diyor. Burada da arkadaşlar kutu simgesine tıkladığınızda etraftaki loot bu. Mesela bir gemiyi yok ettiniz, loot çıktı. Şimdi sizde de prop varsa eğer, prop nasıl desem bunlar mı oluyordu acaba? Bunlar oluyordu galiba. Sonda mı oluyor? Bu sondalar gezegen yüzeylerinde dinamik olan her şeyi algılar. Bu probe ile gezegen üslerini, gizli yerleşimleri, eserleri tespit edebilirsiniz. Evet, bu problar sayesinde arkadaşlar bunları gönderip şeyleri alabiliyoruz. O lootları alabiliyoruz. O şekilde bir sistem var. Şimdi atlama noktasına gidelim. Diğer yere atlayalım ve bu amcamızı bir yakalayalım bakalım. Ölü olarak teslim edelim. Biraz da para kazanmış oluruz. Evet, şöyle yaklaştıralım. Tam arana gidiyoruz. Dış kamerayı alalım. Ben çoğunlukla arkadaşlar dış kameradan oynuyorum oyunu. Şu an atlamayı gerçekleştirdik. Efso. Ama iki atlama yapacağız. Şimdi ikinci atlamayı yapıyor. Evet, şu an ikinci atlamayı da gerçekleştirdi. Bu arada her gittiğiniz yerin bir ev sahibi var. Şu an buranın da ev sahibi başka biriyim. Gördüğüm kadarıyla Discord gruplarında da birkaç arkadaş yazmış. Bu yerleşkeler ele geçirilebiliyor sizin tarafınızdan. Birliğinizi büyütüp buraları ele geçirebiliyorsunuz. Mount Blade gibi filonuzu kontrol edebiliyorsunuz ve bunlarla saldırıp buraları ele geçirebiliyorsunuz. Oyun ilerisinde bunlar olabilir. Ben şu an o kadar şeye hakim değilim. Ben sadece ana görevden ilerleyen bir pilotum diyelim. The Grand diye bir abimiz vardı. Bunu buradaymış. Bunu ele geçirelim. Hatta aldığımız sözleşmede burada gözüküyor. Hatta buna takip yapalım. Evet, bu abimizi yok edeceğiz. Nerede bu abimiz? Hemen şurada. Buraya kilitlenelim arkadaşlar. Ya bu oyunu çoğunlukla yabancılar çok fazla oynuyor. Yabancılar hep videolarını çekmişler. Rehberlerini çekmişler. Türklerden pek rehber içeriği üreten YouTube kanalı bulamadım. Mesela madencilik yapacağım. Abi madencilikle ilgili video yok. Nasıl yapacağım? Artık yabancılardan izliyorum. Çatpat İngilizcemle anlamaya çalışıyorum. Yani ben yavaştan bu olaylara hakim olduktan sonra bunların içeriğini üretmek isterim. Şu an o kadar hakim olmadığım için sadece oyun hakkında bir fikir sahibi olun diye bu videoyu çekiyorum. En azından farklı bir Açıdan izliyorsunuz oyunu, öyle diyeyim. The Grand şuradaymış. Evet, gemiler geliyor şu an. Savaş modunu alalım. Evet, şunlara hemen kilitleniyoruz. Şöyle mouse'un orta tekerleğiyle de kilitlenebiliyorsunuz. Bu gemi de güçlü arkadaşlar. İlk baş verilen gemi gerçekten lanet bir gemiydi. Hop, ilkini patlattık. Normalde çok çok uzun sürüyordu İlk gemiyle oynarken bu savaşlar beni deli ediyordu. Ama bu gemi gerçekten harikulade. <laughs> Gemi de alabiliyorsunuz bu arada kendinize. Salaklar, bir şeyin doğru yapılması istiyorsanız kendiniz yapın. Okey. Ben sana nasıl yapılacağını göstereyim arkadaş. Evet, ikinci silahım veya üçüncü silahım. Bütün silahlarınızı kullanabiliyorsunuz. 3 tane silahım var benim. Hatta şöyle üçüncü silahı alayım. Füze. Bir dakika, füze atacağım lan. Abi bu daha güçlüymüş lan. Nerede bu arkadaş? Evet, füzeleri fırlattık. Tamam. The Gran arkadaşımızı öldürdük. Şimdi The Gran'ı öldürdük. Ne oldu The Gran'ı öldürünce? Bu ne? Gelen bu ne lan? Bir şey uçup gidiyor. Neyse, uçup gitsin o. Enteresan bir şey. O ne lan? Şey gibi, kız kaçıran gibi ama şeye doğru gidiyor. H'ye bastık. Burada lootlar var. Lootları alalım. İki tane loot var. Buraya inceleme gönder dedim. Şu an prop'u attık bak. Gördün mü? Prop gidiyor. Hop, lootluyor etrafı. Lootladı, getirdi bana. Şurada bir şey var. Ben onu merak ettim. Şöyle oraya doğru 5'e basıp atlayayım bir merak ettim. Ne oluyor? Kayboldu. Allah. 5'e bastınız mı böyle ufak tefek atlamalar yapabiliyorsun. İleri doğru atlayabiliyorsun. The Gran hala yaşıyor gözüküyor herhalde. Yapamadım. Bu abimizi öldürmedik. Evet, The Gran ölmüş, tamam. Ödül geldi mi bize? Sanırım otomatikman hesabımıza yat, param da artımal seviyede gelmiştir. I'ya basalım. Burada lootladığımız eşyayı da görebiliyoruz arkadaşlar. Biraz önce gelen. Mesela şu mu çıktı? Şunlardan biri çıktı. Fiyatları sağ altta da yazıyor. Bunları satarsınız veya kullanabilirsiniz. Etrafta bir fight var. Ses geliyor. Şimdi tekrar bir sözleşme alacağım. Bir sözleşme daha yapacağım. Biraz para kazanmak istiyorum. Galaksi ağına geldik. Galaksi ağında level 6 diyor, at veriyor, 20.000 tecrübe veriyor. Bu ne demiş? Tüm üyelerin öldürülmesini istiyor. Bunun için LFP panelinden sözleşme yaptı. Aiden üyeleri en son bilmem ne güneş sisteminde dolaştılar demiş. Mesela bunu da onaylayabilirim. Bir çeteyi indirmemizi istiyor. Çeteyi indirebilirim. Sorun değil. Tekrar bir Stargate'e gidelim. Stargate'den atlayacağız. Çünkü büyük ihtimal bizim güneş sistemimizde değil bu arkadaş. Mesela burada loncalara bakacak olursak arkadaşlar, paralı lonca var. Burada ödül avcıları loncası var. Burada ödül avcılığı yapabiliyorsunuz. Mesela başında ödül olan pilotlar oluyor. Bunları gidip öldürebiliyorsunuz ve bunlardan para kazanıyorsunuz. Ve bu mesela loncanın sözleşmelerini yaparak da lonca içerisinde belli bir rankınız oluyor. Seviye 1, seviye 2, seviye 3. Bu rankında olayı şu. İşte aşama 2'ye geldiğinizde nelerden faydalanabileceğiniz falan buralarda yazıyor. Veya aşama 3'e geldiğinizde nelerden faydalanabileceğiniz burada yazıyor. Ve bunların loncaların kendi mekanlarına gittiğinizde de, istasyonlarına gittiğinizde de orada rank 2 ve rank 3'ün kullanabildiği elektronik bilgisayar panelleri oluyor. O panellere girdiğinizde arkadaşlar oradan mesela farklı gemiler, işte tesisatlar, o loncanın tesisatlarından, gemilerinden alabiliyorsunuz. Mesela madenciler loncası var. Burada diyor ki maden gemilerine erişim. İlk seviyede size bunu veriyor. İkinci seviyede çeşitli kirişler, ne demek de garip bir çeviri olmuş. İkinci kademe mesela maden gemilerine erişebiliyorsunuz. Gelişmiş maden gemilerine de üçüncü seviyede erişebiliyorsunuz. Bu seviyede seviye atlıyorsunuz. Mesela ben ilk sözleşmemi ufak bir seviye aldım. Böyle böyle yaparak Rütbe 2 ve rütbe 3 olacağım. Stargate'e geldik. Şimdi benim diğer sözleşmem varmış. Kazu diye bir adam var. Kaju. Ne Kaju'su? Kaju'yu alalım. Kaju neredeyim? Kaju ta anasının nikahındayım. Oo, çoğu çekeceğiz artık. 3 tane sistem atlayacağız. Sıkıntı değil, atlarız. Hemen şuradan Stargate'e rota ayarla diyelim. <coughs> Ve şunu önerebilirim arkadaşlar, oyuna yeni başladıysanız. Şöyle kasılacağım, böyle kasılacağım falan filan boş verin. Ana hikaye neyse ondan ilerleyin. Ana hikayeleri de nasıl takip edeceksiniz? Sözleşmelerde burada görüyorsunuz zaten bir tane göreviniz oluyor. İşte burada yazan yerlere gidin. Mesela işte Alsat 107 sistemine gidin ve Mol Yax ile tanış. Alsat 107. Nerede bu? T'ye basıp bulamazsanız iki galaksi atlası şuraya arama yerine Alsat yaz. Alsat mı? Alsat mı? Öyle bir şey. Neydi la şeyin? Mesela bir dakika. İsmini tam olarak yazmanız gerekiyor. Çünkü şey etmiyor, tamamlamıyor. Alsat mesela. Şuraya Alsat. Gideceğiniz gezegenin ismini buraya yazdığınızda altta çıkıyor zaten. Buraya işaret koyun. Çat diye işaret gözüküyor. Rota ayarla deyin. Tak, rotayı da bu şekilde ayarlayabiliyorsun. Bu rotayı iptal edelim. Buradan kapatın da kapat. Bunu nasıl açacağım derseniz bunu kapattığınızda arkadaşlar aşağı geliyor. Buradan açabilirsiniz. Şekilde çat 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 diye. Olmaz. Bizim gideceğimiz yere buradan bir hemen işaret koyalım tekrardan. Kaju'yu öldürmeye gidiyoruz. Atlama noktasına gidelim ve Kaju'yu öldürelim. Dediğim gibi Stargate'leri kullanmamın tek sebebi daha hızlı olması, çok hızlı olması. Fakat şöyle bir durum da var. Eğer şöhretiniz çok kötüyse, kötü bir şöhrete sahip bir pilotsanız, haydutsanız, artık korsansanız ne diyeyim, lanet bir adamsanız bu Stargate'leri kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin oyun oynayan arkadaşlar. Ama kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Çünkü görev yaparken bir hapishane aracı kaçırdığımızda Stargate'leri kullanamadık. O yüzden de kendimiz atlamak zorunda kaldık. Kendimiz nasıl atlayabiliyoruz? B'ye bastığınızda böyle ekranda navigasyon açılıyor arkadaşlar. Burada atlamak istediğiniz yeri seçip çat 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 diye atlayabiliyorsunuz. Veya işaret koyarsanız eğer T'den aynı o şekilde öyle de atlayabiliyorsunuz. Kaju'ya gideceğiz. Kaju'ya şuradan işaret koyalım. Sağa tıklayalım, kilitlenelim ve atlama yapalım. Birazdan bir istasyona gideriz. İstasyondan da size birkaç ne nasıl satılıyor, nasıl alınıyor onları gösteririm. Üzerimizde birkaç eşya var, onları satarız. Hem bir de gemimize modifikasyon yaparız. Üstüne bir şeyler ekleriz. Hani bunun nasıl ekleneceğini de göstereceğim. Çok basit aslında. Oynadıkça basitleşiyor. Ne kadar uzakmış la gideceğimiz yer. 39 AU yazıyor. Işık yılı. Tamir takımı. Bunu da kullanabiliriz ya tamir takımlarına bir hafif makinalı. Mesela şunları kullanalım abi. Şu hafif makinalı mesela ne diyor? Altılı patlatma, 1.9 DPS, silah hasarı 20, silah hasarı 20. Mermi neyin yerine? Silahlar aslında biraz kötü. Bunların silah hasarı iyi. Silah hasarı 20 diyor. Yani sadece mermi hızı çok da pek bir albenisi yok. Level 1 şu an eşyalara sahibim. Onları yükselteceğiz ama ya. Bir sürü güzel eşya çıkmıştı, bana düşmüştü de hepsini kaybettim. Yani kaybettim dedim, sattım salak gibi. Keşke bekleseydim, kullanırdım. Burada da arkadaşlar maden silahınız oldu mu buraya takabiliyorsunuz diye biliyorum. Sağ alt kısım o yüzden var. Ben oraya bir sürü silah sürüklemeyi denedim. Hiçbiri olmadı. Yeteneklerim neymiş? Level 8 pilot olacağım. Ya karakter leveliniz bence daha böyle önemli.
Eşya takacaksınız üstüne, bir şey giyeceksiniz. Burayla ilgili oluyor. Mesela bunları öğrenip de şuraya takabiliyorsun. Asker eylem çubuğuna takabiliyorsun. Hop atladık, tamam. Evet tamam, sakin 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 sakin. Lan ne oluyor oğlum? Ha, savaş modunu açtı. Direkt üstüme atlamaya başladılar ya. X'e basarak arkadaşlar size atılan füzeleri sersemletebiliyorsunuz bu arada. Şu arkadaşı ben bir indireyim de aklı başına gelsin. Gene üstüme füze attılar. Oğlum niye bu kadar kalabalık bir ekibi gönderdiler bana ya? Silah hiç hasar vermiyor, ben onu anladım. Hop tamam. Diğer bebeler nerede? Oğlum bak içinizden geçeceğim sizin, rahat olun. İç kameradan da oynayabilirsiniz fakat ben oynayamıyorum ya. İç kameradan adam vuramıyorum ben. Of çok güzel patlıyor ya. Gaza geliyorum abi. Oğlum siz kime bulaştığınızı sanıyorsunuz lan? Aha füze attı bir tane ibne bana. Evet bu arkadaş da gitti. Abi silah manyak vuruyor. Gerçekten manyak vuruyor. Diğer gemimde... Hayır bekle. Diğer gemide adamları vurması gerçekten çok zordu arkadaşlar. 2 saat mücadele ediyordum. Uçan gözü de vurayım. Adam prop attı lan. Loot toplamak için. Yavşağa bak. Tamam bir tane daha gitti. Hepsi indi mi? Öf hepsi indi. Abi bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Merak ettim. Bu ne arkadaş? O ne hiç bilmiyorum. Neyse. Bir sürü lootumuz varmış. Şunların hepsini bir alalım. O mor item severiz. Bunları da alalım. Hop bunu alalım. Bunu da alalım. Hepsini gönderdik proplarımızı. Proplar gidiyor şu an. Alsınlar gelsinler bakalım. Hop geldi arkadaşlar. Oo güzel. Level 7 bir tane zırh geldi. Bunu kullanabiliriz aslında level 7 olduğumuzda, seviye 7 olduğumuzda karakter seviyemiz. Evet birkaç tane daha eşya geldi. Bunları satacağız veya kullanacağız. Duruma göre değişir. Şimdi herhangi bir station'a gidelim. Station'da da bunları nasıl satacağımızı veya gemimize nasıl takacağımızı göstereyim arkadaşlar. Evet. Buradan şimdi en yakın station neresiymiş? Mesela Mining Base. Burası bir uzay istasyonu. Hanging OQS. Buraya gidelim. Mesela burada uzay istasyonunu görürsünüz. Bu arada dikkat edin. Yanlışlıkla gezegeni seçmeyin. Mesela burada outpost yazıyor. Burada gezegen var. Gezegenleri girmek çıkmak da biraz garip. Çünkü gezegene doğru gittiğinizde No Man's Sky gibi atmosferin içine gitmiyorsunuz. Hani nasıl desem, gezegene nasıl gireceğinizi hatta göstereyim. Şöyle gezegenlere biraz girmek farklı. Bir ışık yılı diyor. Bir ışık yılı gideriz abi, sıkıntı değil. Ben arkadaşlar çok böyle yanlışlık yaptım. Gezegenin içine doğru gittim gittim gittim. Modelin içinden geçtim. Simsiyah oldu ekran dedim. Ne oluyor lan, nereye gidiyoruz lan dedim. Ne oldu be oğlum dedim. Modelin içinden süzüldük gittik arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü ama 5-10 dakika boyunca ben modele doğru gitmişim aslında. Öyle değilmiş. Böyle atlayarak gitmemiz gerekiyormuş gideceğimiz yerlere. Onu da uyarayım. Şimdi gezegene gidince zaten göstereceğim size nasıl gitmeniz gerektiğini. Videoyu da biraz uzatıyoruz ama ben kese kese artık onu kısaltırım. İzleyebileceğiniz bir biçimde bir hale getiririm. Çünkü en azından oyunu oynayacak veya yeni alan arkadaşlar varsa yardımcı olmuş olurum diyorum. Bu eşyalarımızı da hatta şu silah boşver. Güzel bir silah olursa kullanırız. Şu anlık bu silahlar yetersiz benim için. Pilot seviyem 8 olmuş arkadaşlar. Pilot seviyesi hayvan gibi kastık ya. Artık fight ata ata gerçekten <laughs> yükselttik. Asker seviyenizi de artık şey yaparak kasacaksınız.
Normal silahlarla kapışa kapışa artık. Nasıl desem, adam öldüre öldüre. Gemiyle vurunca pilotluk seviyenizi etkiliyor. Solda da kısa yol yerleri var. İşte gemi sekmesine falan buradan hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Hizip ve posta şu an bende açık değil. Herhalde ilerleyen seviyelerde açılabiliyor. Mürettebatım, suç kaydım, gemim, ödül kurulum. Ama başımda ödül olup olmadığım burada mı yazıyor? Bilmiyorum. Şimdi herhangi bir gezegene geldik. Her gezegenin arkadaşlar burada özellikleri mevcut zaten. Üstüne geldiğinizde ne diyor? Yüksek radyasyonlu fırtınalar ile 4.21 metre kare bilmem ne yer çekimine sahip bir tip gezegendir. Ortalama rüzgar hızı 328 kilometre saatmiş. Anasının amıymış yani. Bayağı şeymiş bu. Neyse. Buradan navigasyonu açtık. İnebileceğimiz yerler nereler? Hiçbir yer. Bu gezegene inemiyoruz. Normal olarak inemememiz lazım zaten. Aa, inebiliyoruz. Sadece ortasına inebiliyoruz. Hemen şuraya atlayalım arkadaşlar. İnşallah gemimiz paramparça olmaz. Ne oldu lan? Aa, atlayamadım. Bu gezegene galiba atlayamıyoruz. Enteresan. İnceleme diyelim. Evet arkadaşlar, gezegenin hiçbir inilecek noktası yok. Tamamen sıkıntılı bir gezegenmiş bu. Çünkü gezegenlerin inilecek yerleri şu şekilde, mesela incele dediğimizde buna mesela incele dedim. Burada mesela inilebilecek yerleri gözüküyor. Bakın mesela sığınak var. Bilmem ne köyü varmış. Şurada da başka köyler var. Bir sürü köy var. Karakol var. Buralara inebiliyorsunuz mesela. Ama bu gezegen tamamen ölü bir gezegen olduğu için bu gezegene inemiyoruz anladığım kadarıyla. Zaten inip de ne yapacaksınız? Geminiz mi mahvolsun? Tekrar gemi elde etmek zor bu evrende. Şu outpost'a atlayalım arkadaşlar. En azından şu elimizdeki malzemeleri satalım, biraz para kazanalım. Madencilikten yabancılar deli gibi, hayvan gibi para kasıyorlar. Hayvan gibi para kasıyorlar. Biz de kasarız. Biz de kasacağız. Madencilik loncasına gireceğim ve ufak tefek maden drone'u falan alacağım. Ekipmanı alacağım. O şekilde yavaştan kasacağız. Onun da orada o madencilik sistemini öğrendikten sonra onun da içeriğini çekip YouTube'a yükleyeceğim. YouTube kanalıma yükleyeceğim. Takipte kalırsanız o videoları da siz de erkenden erişirsiniz arkadaşlar. Oyunu alacak arkadaşlara öneririm. Ben sevdim. Sizi bilmem. Belki siz sevmeyebilirsiniz. Benim arkadaşım Mami gibi ilk günden iade edebilirsiniz. Ama ben bu oyunda gelişecek bir potansiyel görüyorum. Çoğu büyük oyunun yaptığı oyundan bence kat kat daha iyi iş çıkarmış. Helal olsun Burak kardeşimize. Gerçekten tebrik ediyorum. 10 numara bir oyun yapmış. Hemen şu şeye inelim. Bak mesela şu olay çok hoşuma gidiyor. Geliyorum. Outpost'a bağlanıyorum. Yerleştirme talep ediyorum. Hop, bana dedi ki şuraya yerleşebilirsin dedi. Hemen abi N'ye basıyoruz. Ayak takımlarımızı açıyoruz. Sol altta da kamera gözüküyor gördüğünüz gibi. Hemen şöyle V'ye basarak da gemiyi alçaltalım. Tamamdır. Gemimizi koyduk. Şu outpost'un içine girelim. Nasıl outpost'muş merak ettim. Bu outpost'a hiç gelmedim daha önce. Ship Manager. Ha, gemi mi? Güvertede esir bulunamadı. Esirleri de buraya mı getiriyoruz? Hiç esirim olmadığı için şu oyunda bilmiyorum bazı şeyleri.
Neyse aşağı inelim. Hangar. Nereden ineceğiz lan? Cahilliğime verin. Şuradan giriyormuş. Evet, Outpost'a girdik. Bazen Outpost'larda ufak bir kasma yapabiliyor. Outpost'un artık büyüklüğüne bağlı. Bazı Outpost'lar gerçekten çok böyle ışıklı mışıklı, böyle çok fazla model var etrafta. Ufak bir kasma yapabiliyor. Onu söyleyeyim. Güvenlik. Neyse şuradan aşağı inelim. CTRL'ye bastığınızda da şey görebiliyorsunuz burada etrafta neler olup bittiğini. Mesela taretler. Burada taret satıcısı var. Buradan taret alabiliyorsunuz geminize. Hatta burada levelleri de yazıyor arkadaşlar. Ona göre olur. Mesela pilot levelin 8 değilse bunu alma. Kullanamayacaksın. İşte mesela burada servisler var. Mesela bunlar neymiş? Ha, bu bizim malzeme toplayan proplarımız var ya arkadaşlar. Proplarımız. Onlar bunlar. Bendeki proplar bunlar. Şunlardan aldım ben. Dronlar var mesela. Bu dronlar 300 bin, 400 bin, 419 bin. Bu dronları alarak bunlarla madencilik, bunlarla yapılıyor madenciliği. Yani bunlardan alıyorlar madencilik yaparken. Bunların üstüne binip kullanıyorlar bunları. Level 8 olmamız gerekiyormuş. Roket alabiliyorsunuz buradan. Hatta ben geminin roketlerini fullleyeyim. Torpido ya da torpido yok. Geminin torpidosu olsa alttan böyle bomba bırakıyor ya arkadaşlar. O dalga bu. Silah yönetiminde de silahlarınızı takabiliyorsunuz. Hatta uf, level 7 324 bin liralık değeri olan bir tane silahımız var. Bunu kullanabiliriz aslında. Niye kullanmayalım? Şöyle yapalım. Hangisi yerine kullanalım? Bu birdeki şey çok iyiydi. Şunu çıkar abi. Şunu tak, 10 numara 5 yıldız. 2 diyelim buna. 1, 2 diyelim. Neyse şunu da çıkaralım. Şunlar iyi. Şunlar kalsın bakalım. Sonradan kullanırız. Ben yanlış bir şey yaptım herhalde. Grup 2. Enteresan. Buradan arkadaşlar 1, 2 diye kullanıyorsunuz ya. Onları seçebiliyorsunuz. Ha, grup atıyorsunuz galiba. Bir dakika. 1, 2, 2, 1, 2. Neyse bunu test ederiz birazdan. Silah yönetiminde de silahlar varmış. Hatta şu tamir kitlerini koyalım. Şurada daha iyi bir şey var mı üzerimizde? Buradan bakarsanız tek tek özelliklerine, daha iyi özelliklere sahip. Mesela bir tane motor sistemi bulursanız bunu takabilirsiniz. En azından geminiz daha iyi olur. Servis kısmı da böyleydi. Burada tamir kitleri falan filan satılıyor ve satabileceğimiz eşyalar var. Burada şu kıyafeti sat, şunu sat, bunu da sat. Kullanmayacağım bunları. Kalkan takviyesi kalsın. Hafif makinalıyı da sat. 2000 de oradan. Şunlar kalsın. Belki kullanırız. Bir işimize yarar belki. Bu dayım kim lan? Etrafta da her yerde robot var maşallah. Şu gemiye bir gidelim de şu taktığımız silahları bir görelim arkadaşlar. Bu arada bu üstlerdeyken G'ye basarsanız yer çekim botlarını deaktif bırakıyor ve bu şekilde uçabiliyorsunuz Superman gibi. Onu da söyleyeyim. Oğlum o ne lan, kocaman gemi var orada. Maşallah. Evet, taba basalım. 1. 1'i kullanacağız. 2'yi de kullanacağız. 2, 1. Grup nasıl değişiyordu acaba? Birinci grup, ikinci grup. Aa, okey, okey, okey. Bir dakika arkadaşlar, çözdüm. Bir saniye. Şimdi birinci grubun silahlarının hepsini komple kullanıyor. Şuradan hizmetlerden silah yönetimine bak, bir şey daha öğrenmiş olduk. Üçünü de birinci sınıfa koyabiliyoruz. Bunu ikinci sınıfa koyalım. Şimdi nasıl olacak? Kaldır diyelim. Birinci sınıfta, birinci grupta 3 tane silahımın olması gerekiyor. Eğer şöyle ikinci sınıfta bir tane silahım var. Neyse bu silahın güçlüsü zaten. Okey. Arkadaşlar bu videoyu yavaştan bitirelim. Şöyle ayaklıkları açalım, gemiyi indirelim.
Videoyu yararlı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu Spaceborne'un devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Arkadaşlar etkileşime geçin. Birlikte yorumlarda destekleşelim. Hatta Discord kanalıma gelerek de benimle iletişim kurabilirsiniz. Oradan da SpaceBourne oyuncuları varsa aranızda hep birlikte iletişim kurup bu oyunu hep birlikte yardımlaşarak oynayabiliriz. Kendinize çok dikkat edin efendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.